Çalar saatimi susturayım bari. Bir bardak su içeyim. Of, suyum kalmamış ya, neyse doldururum. Aa, bugün kendimle ilgili bir gün vlog çekecektim. Kameramı ayarlayayım. 3, 2, 1, kayıt. Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün sizlerle birlikte bir gün vlog çekiyorum. Yani kendime bakım vlog olacak. Ben genellikle ne yapıyorum? Hafta sonu vlog gibi bir şey olacak yani. O zaman başlayalım. Bu arada köpüşü de getirdim. Evet. Şöyle kameramı oraya yerleştireyim. Üstümde gördüğünüz gibi hala geceliğim var. İlk başta duş almayacağım çünkü şampuanım falan yok. O yüzden ilk başta markete gideceğim. Evimin alışverişini falan yapacağım ama ondan önce tabii ki de bir kıyafetimi giyineyim. Evet, hangi kıyafeti giyinsem acaba bugün? Şuraya kameramı koyayım. Şuradan çeksin beni. Elbise tarzı bir şey giyeceğim. Bunu giyeyim bence. Aynen. Bir tane de gözlük takayım. Evet. Bir tane de gözlük takacağım. Sonra evet, giderken çantamı da alırım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üstüme giyindim. Hatta şöyle buraya geleyim, kameramı da buraya koyayım. Evet, çanta olarak, bu çanta çok uygun kıyafetime. Evet, bunu alacağım tabii ki de. Telefonumu koyuyorum içine. Evet, sonra cüzdanımı koyacağım. Evet arkadaşlar, cüzdanımı da koydum böyle.
Evet, gözlüğümü de taktım mı? Çok şık olmuyor muyum ama? <laughs> Evet, köpüş. Keşke seni götürebilseydim oğlum. Evet arkadaşlar, köpüş evde kendisi kalabiliyor. Ben çünkü alışverişe gideceğim. Gelince köpüşe kahvaltı yapacağız. Ve köpüşe bir ürünler alacağım. Sonra restoranta giderim. Belki köpüşü de götürürüm. Hav hav. <laughs> Evet, otur bakalım buraya köpüş. Evet arkadaşlar, ben kameramı almıyorum. GoPro'mu alacağım. O zaman gidelim artık. Evet arkadaşlar, markete geldim. Şimdi burada oyuncak reyonu var. Biliyorsunuz ki benim de kardeşim falan var. Ama kardeşime bugün uğramayacağım. Bir gün uğradığım zaman buradan hediye alırım. Burada köpüş için pek uygun şeyler yok. Çünkü köpüş bunları ısırır, kırar. Ama bu topla oynayabilir. Ama biraz büyükmüş bu top. Burada böyle küçük küçük bilyeler var. Köpüş bunları yutar. <laughs> O yüzden pek bir şey almayacağım. Ben bu kısımdan çıkıyorum. Burada araba varmış. Evet. Buraya geldim. Evet arkadaşlar, kameraya bakar mısınız? Perfect. Belki alırım. Evet arkadaşlar. Şimdi size bir şey göstereceğim. Benim şöyle göstereyim. Cüzdanımı da geri içine koyacağım. Benim telefonum gördüğünüz üzere eski. Çok eski. Çok eski. Ben yeni bir telefon alma kararındaydım. Ya şu altın bir telefondan alacağım ya da şu siyah alma kararına vardım. Ama sanki altın telefon bana daha çok yakışacakmış gibi. İçimde bir his doğuyor. Şimdi şuraya koyalım. Bir de ben bir altın telefon alacağım. Evet. Bunun fiyatını öğrenebilir miyim acaba? Onun fiyatı, bir bakayım bir dakika. Evet, onun fiyatı toplam 3,5 milyar. Evet. Peki şu siyah fiyatı? 2 milyar. Gri de 1,5 milyar. Tamam, ben altın sarısını alayım.
En son kasamızdan ödeyeceksiniz. Tamam, teşekkürler. Arkadaşlar burada yeni filmler çıkmış. Akşamleyin belki izleriz. Evet, bakıyorum. Teddy. Arkadaşlar bence şunu ben bunu alacağım. Ama bu oyun konsoluymuş. Oyun oynamayacağım. O yüzden Teddy'yi alıyorum. Evet, bunu da en sondaki kasadan ödeyeceğiz. O yüzden ben bir tane bunları bırakayım. Bir alışveriş çantası alıp geliyorum. Merhabalar, alışveriş çantasınızdan alabilir miyim? Tabii ki. Biz arkadaşlar Teddy alıyorum. Telefonumu da koyuyorum. Evet, bir tane laptop alma kararına vardım. Bir tane de laptop alacağım. Laptop niye? Laptopu buradan mı alıyoruz yoksa sipariş olarak mı vereceğiz? Kargo ile biz size göndeririz. Öyle büyük ürünleri götüremiyorsunuz. Tamam. Tamam o zaman. Telefonu götürebiliyor muyum? Evet, götürebilirsiniz isterseniz. Tamam arkadaşlar, telefonu çünkü acillik bir durum. Kamerayı da mı acaba kargo ile gönderiyorsunuz? Evet. Tamam, ben bir tane kamerayla laptop da alıyorum arkadaşlar. Bu laptopla bu kamerayı alacağım. Tamamdır. Evet, buradan artık ilerliyorum. Evet, işte mutfak eşyaları. Arkadaşlar benim mutfak eşyalarımın bazıları biraz çöktü. Nasıl söyleyeyim? Mesela çaydanlığım biraz zarar görüyor. Evet, burada tava falan var ama tavaya ihtiyacım yok. Sadece ben çaydanlık alma kararındayım. Çünkü arkadaşlar çaydanlığım gerçekten ve gerçekten çok kötü oldu. O yüzden çaydanlık aldım. Buradaki ürünleri de almak isterseniz alırsınız. Bakar mısınız, parti vermek istiyorsanız birebir. Evet, şimdi bunu da alıyorum. Çaydanlığı alayım mı? Tabii ki de. Evet, çaydanlığı alabiliyor musun? Allah, gözüm çıktı. Evet. Buradan köpüşe güzel bir şeyler alabilirim. Bakıyorum. Evet, köpüş için köpek maması alacağım.
Sonra ben köpüş için sepet ayarlayayım ben. Bakayım. Evet. Şöyle bir tane pembe top ekliyorum. Şöyle bir tane daha top var. Bunu ekleyeceğim. Bir tane de şu beyaz kemik var ya, bunu ekliyorum. Şöyle bir tane büyük bir top ekleyeceğim. Evet, köpüşü taramak için kesinlikle bir tarağa ihtiyacım var. Tarak da aldım. Mamasını da aldım. Evet. Bunu da alıyorum. Ama arkadaşlar bu biraz ağır. Bunu da kargoyla göndermelerini isteyeceğim. Pardon, benim bir sepet ayarladım. Bunu kargoyla gönderebilir misiniz? Tabii ki. Biraz değişik konuşuyor. Ölsün. <laughs> Şuradan bir para çekeyim. Evet, bu yetmez. Aynen. Şöyle paramı evet içine yerleştireceğim. Artık error verdi. Aa diyor. Para geldi. Sıfır balans. Arkadaşlar kartımdaki bütün parayı çektim galiba. <laughs> Yeterli bu kadar. Allah, özür dilerim, ben bilerek çıkmadım. <laughs> Evet, şimdi asıl alışveriş kısmına geldik. Bir tane portakal suyu alacağım. Ama evde var mıydı ki portakal suyu? Evet, vardı. Süt alacağım. Çilekli süt alıyorum. Normal süt istemiyorum. Ben normal süt sevmiyorum. Kakao süt alacağım. Evet, bir tane de peynir. Bir de şöyle bir peynir. Tafu alıyorum. Sonra bir tane tavuk alayım.
Evet. Öbür alışveriş çantasını da alacağım ben galiba. Bugün zengin olma vakti geldi. Evet arkadaşlar, şu çantamı bir sırtıma takayım ben. Arkadaşlar çantamı kasaya bıraktım. Daha rahat taşıyayım diye bunları. Sırtıma aldım. Evet, tavuk almıştım. Evet, sosis alacağım. Bir tane biftek alıyorum. Evet. Yumurta da var. Bu pizzadan alacağım. Bu pizzadan aldım. Tamam. Sos için ekmek alıyorum. Bir tane de hamburger alacağım. Hamburger ekmeği. Cips alıyorum. Reçel evde var. Bundan da alacağım. Sebzeye geçtiğimizde bir tane patates alayım. Havuç, portakal, domates. Evet, domateste yer kalmadı artık. Evet. Bunlar kaç TL diyor? Toplam 350 TL. Tamam, ben şunları bir buraya koyayım. Şimdi çantamı alayım ben. Pardon, 350 TL değilmiş. Sadece 200 TL indirimli kartınız varsa. İndirimli kartım var. Buyurun. Tamam, 200 TL lütfen. Şöyle 100. Şöyle de 200. İyi günler dileriz. Size de bunları da alayım ben, artık çıkıyorum arkadaşlar. Hav hav hav. Arkadaşlar köpüş çok sevindi. Evet, çantamı şimdi buraya koyuyorum. Köpüş. Arkadaşlar şimdi bunları ben mutfağa ve buzdolabına yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, yeni film kasetimi şuraya koyuyorum. Evet, telefonumu böyle açtım. Çok güzel. Evet. Gerçekten çok güzel. Çok güzel <laughs> yani. Evet, şimdi köpüşün mamasını koyuyorum. Koyacağım.
Evet. Köpüş üzüldü biraz bana bir şey almadı diye. Ama köpüşçüm sana da bir şeyler aldım. Evet. Köpüşün mamasını veriyorum. Hav hav. Evet. Ben de kahvaltımı yapayım artık. Evet arkadaşlar, patatesli peynirli bir sabah kahvaltısı için çok güzel bir öğün yaptım böyle. Şimdi portakal suyumu da şöyle dolduruyorum. Bu arada arkadaşlar eve hizmetçi alacağım ben. Çünkü biraz yoruluyorum. Hem köpüşe ben gittiğimde bakar. Evimi toparlar. Yani biraz da o anlamda bana yardımcı olur diye düşünüyorum. Şunu da yiyeyim. Gördüğünüz gibi şimdi bulaşıklar falan birikti. Evet. Buraya koyuyorum bulaşıkları. Şöyle. Evet, bugün çok yoğun olacağım. Akşamleyin evi temizlerim artık. Telefonum da elimde. Çaresiz bekliyorum diyor musun? Şimdi artık kendime bakım yapma vakti geldi. Evet köpüşçüm, ben kuaföre gidiyorum. Şimdi köpüşü de alacağım. Orada bakım yeri de var köpüşçün. Arkadaşlar çantamı almıyorum. Evet, şöyle gözlüğümü de takayım. O zaman biz gidelim. Merhabalar. Aa, hoş geldiniz Çiçek Hanım. Hoş bulduk. Evet, köpüşü nereye bırakabilirim? Şu tarafa bırakın. Evet, biz bakarız. Tamam. Evet, ben gidiyorum o zaman. Köpüşe sahip çıkarsanız sevinirim. Tabii ki de. Arkadaşlar ben buraya çok uğradığım için artık adımı bile tanıyorlar. Merhaba canım. Merhaba canım. Aa, merhaba Çiçek Hanım. Evet Çiçek Hanım, şöyle buyurun. Ne yaptıracaktınız? Ya bir saçımı boyattıracaktım. Düzleştirip fön çektirecektim, o kadar. Tamam Çiçek Hanım. Bu gözlüğünüzü çıkartalım. Böyle buradan döküyorum. Evet, saçınıza da fön çekilecekti galiba. Evet.
Şöyle. Tamamdır Çiçek Hanım. Ama ondan önce şu spreyle bir şey edelim, sabitleyelim. Buyurun sizi şuraya oturtturalım Çiçek Hanım. Saçımı önden bağlarsanız olabilir mi? Önden bağlayalım, tamam. Böyle oldu Çiçek Hanım. Güzel oldu aslında. Ama ben eski saçımı istiyorum ya. Tamam. Dürüm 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 dürüm. Tamamdır. Ben gidiyorum o zaman canım. Evet. Borcunuz toplam 100 TL. Şuradan alalım. Tamamdır. İyi günler dileriz. Size de. Evet arkadaşlar, Ceren'le oturuyoruz şu an. Buse'yi daha yeni görüyorsunuz. Merhabalar. Merhaba. Evet, Ceren'in biraz sesi değişti. Evet arkadaşlar, şuradan gelin sizinle bir tatlı yiyelim ve videoyu artık kapatalım. Merhabalar. Ben bir cupcake alabilir miyim? Şöyle bir tane cupcake alıyorum. Aa, köpüş. Evet, köpüşü de şu küçük şeylerden verelim çünkü çok zararlı. Sadece bunları yiyebilirsin. Evet. Kızlar siz de alın. Çok güzelmiş. Yani gibi gibi. İnşallah kilo olmam. Ya almazsın Ceren. Bakayım ben de. Çok güzelmiş. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Benim bir gün vlogum böyleydi. Şimdi eve gideceğim. Ev temizleyip uyuyacağım. Artık oralarda göstermeyeyim, biraz sıkıcı olur. Şu kekten de evime bir paket yapayım. Tamamdır. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yani yorumlarım kapalı ama eğer açıksa yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Görüşürüz. Bye bye. <laughs> Öptük sizi. Bye.